Allah bin bereket versin Yaşar.
Zaten Yıldız kabul etmek istememiş de. Oğlan ısrar edince işte.
Tabii. Bilmem mi Yıldız'ı ya? Çok tok gözlü kızdır.
Neyse. Hadi görüşürük.
Bir dakika, bir dakika Yaşar. Sizin sitenin kuaförüne böyle hediye kuponlarım var. Tanesi 5 liraya veririm. İster misin?
Ne yapacağım onları ben?
Bana röfle olur, balaj olur, bikini adası olur.
Şenur abla, bu konuda bitti, şakası da bitti, tamam.
Tamam. Son bir ricam var.
Neyi?
Şimdi Talip sonuçta senin müstakbel damadın sayılır. Sayılmaya da bilir de yani.
Sayılmayabilir mi?
Şöyle ki Talip Yıldız'ın cazibesine yenildiği için biz de yenilmiş sayılıyoruz. <laughs> O bakımdan sayılabilir. Neyse. Ya Talip'in şirketteki çayına kahvesine azıcık zam yapın Yaşar ya.
Bilmiyorum vallahi, bakarız.
Ya o çocuk 3 kuruş kâr ediyor. Yeminle kurtarmıyor Yaşar.
İlgilenirim, tamam ilgilenirim ama yani kolay değil.
Sen manikürlü ellerinle güzel Türk kahveli içerken kolay, bu mu kolay değil?
Şenur abla, bana aba altından zopa gösterme.
Sen de bana manikürlü parmaklarını gösterme. Ay inşallah anlaşılmaz. İnşallah duyulmaz bu mahallede Yaşar. Duyulursa kahveye girdiğin an papatya gibi eline ayağına bakar anlarlar Yaşar.
Ayağıma kim bakacak ya?
Aa işte belli olmaz, dost başa düşman ayağa bakar.
Bakarız. Talibin çay ocağı işini bir patrona sorarım.
Cansın. Bacımsın. Haydi de bay bay.
Aralarını mı bozsak? Ayrılsalar da bitse şu iş.
Gündüz ablam bir daha birinden ayrılırsa gece uykumda benim boğazımı keser. Çok yüksek müzikli yerlere gitsek veya hep sinemada takılsak ve hiç konuşmasalar.
Veya kendi sevgi sözcüklerimizi bulsak da onları bu işten soğutsak.
Oo. İloş'la Hayriş'e kendi acı ilaçlarını tattırmak ha? Iy, biz de onlar gibi bebintoş falan mı diyeceğiz?
Asla. Her aşkın kendi tarzı ve sevgi lakapları vardır. Biz çizgimizi bozmayacağız.
Yıldız, sen müzik başlayınca hemen oyna. Ki söylememe gerek yok zaten. Tencere tıkırtısını oynuyorsun. Ben bu iki kaynananın arasına tampon bölge olmaya gidiyorum. Hadi kızım. Hanımlar, ağlayacak mıyız?
Aman ben zaten 3 yıldır ağlıyorum.
Benim kızım adamın anasını ağlatır.
Efendim?
Ay geliyor, geliyor, tat geliyor.
Kınayı getir anne, kınayı getir anne, parmağın batır anne, parmağın batır anne. Bu gece misafirem, bu gece misafirem, koynunda yatır anne, koynunda
Safiye fırtınadan önceki sessizlik mi nedir arkada durum?
Sorma Gizem'im, o bile değil. Tenis maçı gibi bir o vuruyor, bir o vuruyor.
Eyvah! Taht mı bu ayol? Bu ne biçim taht? Benim kızıma layık mı bu taht?
Aman efendim, nesini beğenemediniz tahttan? Ne yapacaktık yani? Topkapı Sarayı'ndan mı getirtecektik?
Ah yavrum, bak senin tahtını da bahtını da yapamadık benim güzel kızım.
Ya, yok anneciğim, şimdi oynuyoruz, şu an göbek atıyoruz. Ağlama daha sonra yani usul olarak. Şu an göbek atıyoruz. Hadi ağlama sonra, hadi göbek atalım. Hadi kız kalk. Kalk kız, göbek atalım. Kız. Aa.
Serperler. Irak yoldan geleni, Irak yoldan geleni, terli terli öperler, terli terli öperler.
Çek. Allah çektirmesin.
İyi akşamlar Yaşar. Ekey mi oynuyorsunuz?
İyi akşamlar Şenur abla.
Bu Yaşar'ın ellerine iyi bakın ha. İyi bakın.
Ne alakası var ki?
Taşlalar bu ama hemen az taşlalar. <laughs> Şaka yapıyorum Yaşar ya, şaka yapıyorum. <laughs> Yaşar sağ olasın. Bizim Talib'in çay kahve zammını halletmişsin.
He, Talip'le konuştuk, hallettik. Mesut abi oynasana ya.
Yalnız biraz az olmuş zannımca. Doların, avronun artışına bakarsak.
Çayı dolarla mı alıyor Talip acaba?
Abi oynasanıza ya. Sabahtan beri satranç mı oynuyorsunuz ya?
Senden bir ricam daha var Yaşar.
Ne var?
Sizin iş yerinde beni 5-6 ay sigortalı göstersene.
Ne? Yok artık. Niye?
Ya yazın Yunan adalarına gitmek istiyorum. Schengen vizesi için kolaylık olur.
Şenur abla sen benden dalga mı geçiyorsun ya? Niye yapacaksın Yunan adalarında?
Kalamar ucuzmuş dediler. Toptan buraya getirip pişirip satmayı planlıyor.
Ablam sen deli misin, nesin ya? Burası ocakbaşı. Kimse kalamar yemez. Nelere özeniyor ya?
Olsun her şekil gene de Schengen vizem bulunsun ya. Viyana'nın pastalarını çok övdüler. Girip tatmak istiyor.
Ya seni nasıl sigortalı gösterelim ya? Öyle sahtekarlık olur mu? Ayrıca sen ne iş yapıyormuşsun bizim şirkette?
Halkla İlişkiler Müdürü.
Sen. Halka acırım. Vallahi bu halka acırım.
Halk önemli Yaşar. Halkın haber alma özgürlüğü çok önemli. Misal, bir köpek bir insanı ısırdıysa bu haber değildir ama o köpek gidip pedikür yaptırdıysa bu haberdir.
Yani Şenur abla olacak bir iş söyle uğraşalım. Sigortalı iş ne ya?
Olmaz diyorsun he? Ay gözüm daldı ökeye. Ama ne kadar güzel ellerim varmış Yaşar ya. Aa, kadın eli gibi hiç fark etmemişim. Sen tırnaklarını yemiyor muydun ya?
Şenur abla sen yarın evraklarını getir de bir bakalım ne yapabiliriz. İltifata hiç dayanamıyorum ya, huyum kurusun. Mesut abi ne bakıyorsun ya? Oynasana sabahtan beri ömrümüzü yedin ya.
Oynayacağım Yaşar. Oynayacağım.
Boz boz, bu eli boz. Ben vallahi hiçbir şey anlamam. Boz ya, boz boz. Boz boz. Boz. Vallahi kafam karıştı ya.
Jet Sosyete yavaş gelecek bize. Jet Sosyete hayallerden gerçek. Jet Sosyete yedi düvel emrimizde. Jet Sosyete kıskanıyor bizi dünya.